Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox soygun oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Miau.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan aşağıdaki butona beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar lütfen abone olmayı arkadaşlar lütfen abone olsunlar. O zaman devam edelim.
Miau.
Derken Eren geldi.
Miau.
Ne zaman video çeksem Eren geliyor arkadaşlar.
Miau. Miau.
Hadi devam edelim. Eren yanımda.
Nereye gidiyor Seyidi? Götür bizi uzaya. Artık.
Oğlum çok hızlı koşuyoruz lan.
Evet, onu ben de anlamadım. Aa, checkpoint alındı. <gasps> Banka. Banka mı soyacağız?
Böyle bir şey diyor.
Seyidi
Kamerayla bir çekiyorlar bizi. Arkadaşlar Eren geğirdi. Onun adına özür dilerim. Goril Farukçuluğu çok seviyor bu aralar.
banka mı soyuyoruz? Hadi banka soyalım.
Gel şimdi buraya gel gel.
Kanka içeri girecek.
Gel, hayır oradan içeri giremezsin.
Nereden gireceğiz?
Gel buraya.
Ben oyunu bilmiyorum.
Bu seviye seviye. Birinci seviye metro seviyesi.
Oğlum bu ne?
Şimdi şuradaki çekici al.
Parkur lan bu. Aldım.
Ama tren tren dur dur koşma koşma, tren geçecek şimdi. Ha bak. Koş.
Ben gidiyorum.
Kır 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 kırdık. Lan neden gelmedin? Şimdi maden seviyesinde oynayacağız.
Oğlum bu ne?
Oy, şu boruların üstünden atlayacağız arkadaşlar. O arkadaşlar biraz büyüyelim ya vallahi. Öbür kanalım da on üç aboneydi, o bile yani yetiyordu bana. Şimdi buradan T N T alacağız. Nereye koyabilirim ki T N T?
E beyler benim çekicim gitmiş.
Mal gidiyor zaten.
Oho. Ben belki çekiçle milletin kafasına indirecektim.
Hı, evet.
Hemen dinamitimi aldım. Ver lan dinamiti. Gidemiyorum.
Her zamanki gibi Eren geride kaldı arkadaşlar.
Sus lan Ahmet Muhsin.
Ha, Ahmet Müslüm.
Düştüm.
Ahmet Müslüm. Arkadaşlar kulaklığı değiştirdiğim için ses de değişti. Ya yine öldüm ya.
Allah.
Dediğim gibi arkadaşlar.
Allah. Kudur köpek.
Lan! Lan! Ha!
Seyit bana bir şey oldu. Ay kafamı ya. Ne oldu?
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Dur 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 reset çekeceğim. Reset arkadaşlar, oyuna bir şey oldu. <laughs> Ama dur reset çekerim. Ben de reset çekerim değil mi?
Ne oldu ki?
Beni çatıda doğutturdu. Heh bak ne dedim arkadaşlar bak.
Kanka daha güzel.
Böyle basit yani. Böyle durumlarda direkt reset çekin. Bir defa arkadaşlarım ölmüş.
Of çok akıllı.
Dur dur hemen buradan. Koş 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 koş. Hoppa atladık. Hop buradan da atladık. Tamam gidelim.
Şimdi buradan geçelim. Ne diyor? Bu duvar için balyoz lazım. Oh, balyoz. Hem balyoz hem çekiç.
Ya ben geri döneceğim, bu ne ya?
Oh. Gidek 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 gidek. Arkadaşlar bu arada bu hapishaneden kaçış değil yani. Bu banka soygunu. Bir soygun mu ama hala kaçıyoruz mu, soyuyoruz mu anlamadım arkadaşlar. Oy, burası çok dar. Çok dar. Dikkat etmem lazım. Oh.
Oğlum koymuyor bunu buraya.
Taktik bu. Böyle gideceksin.
Bunu koymuyor.
Taktik bu.
Koymuyor bunu. Ben bunu nasıl koyacağım?
Mal koyulmuyor zaten.
Ben bunu aldım gidiyorum o zaman bana.
Ne diyor? Oh, dev kanalizasyonun ne diyor? Ya neyse boşver. Devam.
Şey sen beyinsizsin. Bu zaten böyle gidecek. E ne oldu şimdi? Bunu sikeyim öldüm ya.
Arkadaşlar bak. Nerede? Arkadaşlar bot geldi buraya. Şimdi biz bota bineceğiz.
Bensiz binme!
Oğlum senin gelmede hayvan kadar şey var. Tek başımıza bota bineceğiz. Oğlum dön. Aa, aa, aa arkadaşlar. Aa, aa, aa ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, ters döndüm. Ters gidiyorum. Ters gidiyorum. Ne oluyor? Aa, uçtum. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Aa. Ah. Ah.
Seyit buradan nereye?
Ay. Arkadaşlar. Ne biçim bir şey ya bu? Oğlum çekicim var. Hayırdır?
Aha. İkili combo yapacağım.
Ha, oyun öyle, evet. Şimdi gidelim. Gidelim seviye delikler.
Delikler.
Ne delikleri acaba? Şimdi ben parkur prosu olduğum için buraları böyle kolayca geçebiliyorum. Hop. Arkadaşlar az önce de Eren'in videosunu çektik. O da daha yüklemiyor ama birazdan yükleyecek. Onun da aşağı linkini bırakırım. Onun da kanalına gidebilirsiniz. Artık buralar çok kolay. Aa dur, checkpoint almadım.
Seyit ben oynamayacağım. Vallahi ben parkur oynamayacağım artık.
<laughs> Arkadaşlar Eren sinirlendi.
Geçtim, geçtim, geçtim. Nerede lan benim motom? Oğlum kafana balyoz.
Burası zor. Heh, geçtik. Şimdi şu balyozu alacağız. İlla bu balyozu almamıza.
Otur.
Oğlum alsana balyozu.
Aa, ayakta gidiyorum ben Seyit. Seyit ben ayakta gidiyorum.
Oğlum balyozu al lan. Aldı herhalde.
Aa!
Eren çok bağırıyor. Arkadaşlar internet gitti. Ananı avradını satayım.
Ma Aa, error verdi.
Oo. Arkadaşlar maalesef ki internet gitti. Ya zaten ne bileyim arkadaşlar, boşuna da emek harcamak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu kanala gidip bakabilirsiniz şimdi. Aşağıdan bu kanala gidin bakın. Bir de arkadaşlar şu kanala bakarsanız sevinirim. Nerede o? Bir bok yazamıyoruz tabii tabii. Game elli, evet. Şuradaki E'yi sileceğim, şimdi kanal çıkacak arkadaşlar. Oo. Evet, dur be. Arkadaşlar bir türlü bulamadım şu kanalı ya. Allah Allah. He arkadaşlar burada işte. Bu da böyle bir kanal arkadaşlar. Allah girmedi. Arkadaşlar şu kanala da abone olmayı unutmayın. Abone oldum. Ben de abone oldum. Tümünü açın. Gördüğünüz gibi bu da böyle video. Shadow Fight. Shadow Fight. Roblox. Berat'ı geliştirdim. Size ihtiyacım var. İki yiyecek denedim. Seyit ile okuldan kaçtık. Bunu da izlemeyi unutmayın. Express tekledim. Harbiden tekledi. Yine e, evet arkadaşlar, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.